Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeşim. Manita mesaj atmış. İlişkimiz bitti demiş. Ulan delikanlı adam kısa mesajla terk edilir mi lan? Ulan bari bir çağrı at, ben seni arayayım, yüzüme söyle değil mi? Allah kardeşim kusura bakma şimdi hiç onunla ilgilenemeyeceğim. Şimdi benim bu Hamza'ya 1500 kağıt borcum var. Ben de var 300. Sen de de varsa 1200 lira ver de ben sana yarım vereyim ya. Var. Var ama ben o parayı riske atamam kardeşim benim. Sen iste ben sana canımı vereyim. Ama ben var ya bir taksit ödeyemeyeyim benim ev hop uçar gider kardeşim. Ya ev alalım dedik başımıza iş açtık be. Bu bankalar var ya hepsi soyguncu kardeşim. Lan senin riskini sikeyim ben be. Ulan bir günlük borç istedik demediğini bırakmadın lan şerefsiz. Şu telefonun başına bir şey gelse koşa koşa gider yenisini alırsın ama değil mi? Ne alakası var lan? O iş öyle değil. Ya senin manitan yok kafan rahat tabii. Kumantalar var ya, senin iki gün kontürün olmasın gider Feistan anında yenisini bulur anasını satayım. Şu telefonunu versene bir. Al. Ne yapıyorsun lan sen? Sinek ablıyım. Manyak! Buyur. Ha. Maddi durumlar nasıl Bana acil para lazım. Ha. Ne kadar? 1200. Ben sana yarım veririm. O kadar yok be Şefkat'im. Yani olsa biliyorsun dükkan senin ama o kadar yok. Tabi tabi. Bilmem evet. kardeşim. Eyvallah. Eyvallah. Evet. Daha yani ha. ben olsam yok demezdim. Ya yani ne yapar yapar çıkarır verirdim o parayı. Kardeşim bildiğim adam benden para isteyecek, onu yarı yolda bırakmazdım yani. Ama tamam da... Dükkan senin demeyi biliyorsun değil mi? Evet. E hadi çıkar ver o zaman dükkanı. Ama... Ha? Yemedi değil mi? Mahmut bir çay şey ver lan. Ne çayı lan oğlum? Telefonu kırdın lan. Ben konuşma, alırız yenisini. Bunun da taksiti bitmedi be. Ay sokayım senin taksidine be. <laughs> Dükkanda 200 karton yumurta var. Yani hepsi 2000-2500 lira eder. Sen gel hepsine 1500 lira ver. Aa. Lan tamam gel hepsine 1200 lira tamam. Hepsi 1200 tamam. Dükkanda ne var ne yoksa 1200. Lira. Musa! İyi misin oğlum? İyi usta. <laughs> Ama kaçın nasıl? Korkudan altına sıçtı usta. Ah yavrum, muhtu bakayım kakası makası iyi mi lan? Kırılmadı değil mi? Hatice canım. Ta dün gece rüyamda karpuzla yumurta çek, gördüm. Çek, çek, çek! Sağ ol, Al ol! Ağır, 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 Dikkat, dikkat! Çık oğlum, çık. Çık bir Çık. Çık. Al buyur, kadın şoför. Ya kızım sen madem bu boku kullanmayı bilmiyorsun, niye biniyorsun üstüne ya? Şu yaptığın işe bak ya! Hadi bu bebelere bir şey olsaydı ne olacaktı ya? Kusura bakma, kaza oldu ne yapayım? Ya böyle kaza mı olur? Lünk diye girdin arabayla dükkanın içine, böyle kaza mı olur ya? Tamam, sen say kaç yumurta kırıksa ben parasını veririm hepsinin. Tamam, say kaç yumurta eksikse diyor ya. Gel beraber sayalım istersen. Görmüyor mu dükkanın halini? Bir tane sağlam yumurta kalmadı be. İki, bir tane sağlam yumurta kaldı. Onlar da duruyor. Ne diyorsun sen be terbiyesiz? Senden mi öğreneceğim terbiyeyi be? Senin öfke kontrolü problemin var galiba arkadaşım. Benim tanıdığım çok iyi bir psikolog var. Ben sana onun kartını vereyim. Sen git bir tedavi ol bence. Sen o uzman psikoloğun kliniğine bir arabayla gir bakayım. Onun uzmanlığını kalıyor? Şimdi mesela şurada sokakta adamın biri kadına cart diye girse... ...benim tanıdığım çok iyi bir jinekolog şey, var dese olur mu yani? Ne diyorsun sen be? Aynı şey, aynı senin yaptığınla bu aynı olay yani aynı şey. Bir dakika Ay, oğlum de. bak bir dakika vallahi bak kadına bir şey yapamıyorum... ...hıncımı sizden çıkarırım ha. Benim aslan bozmayın bir dakika. Ha, ha. Şu dükkanın haline bir bak Allah'ını seversen bir bakıver şu dükkanın haline. Ya Niko bir çekil Allah'ın adını aldı bir çekil ya sinirim tepemde zaten ya. Şu dükkanın haline bir bak Allah'ını seversen ya. Işte. ...benim babam da hasta Beşiktaşlı'dır. Neyse zararın, ziyanın söyle ödeyeyim, lanet olsun gideyim artık şu <laughs> Sen, sen ne yapıyorsun ya? Yürü yaptım ya, ne güzel kökten uca besler saçı. Hayvan herif, mahvettin saçımı. Hadi ablacığım, hadi yürü, hadi. Babam Beşiktaşlıymış madem, hadi. Hadi git Beşiktaşlı'nın kızından para almıyoruz, yürü. Allah belanı versin. Amin, hadi kaybol. Yürü, yürü, yürü. Yandan yandan. Hadi, hadi oğlum, hadi size dükkanımız, aç. Hadi lan herkes işinin başına hadi. Sinirim tepemde zaten. Hadi. Şafikat, sakin olacaksın. Hayat insana önce diken, sonra gül verir. Ya hele koy ya, önce diken, sonra gül veriyor. He, al sana diken ya, al, al dükkanı haline bak. Diken sabır, diyor gül. Sabır. He, sabır ya. Gittim saçlarımı yıkattım. Sonra da işte bu üstümdeki kıyafetleri aldım. Ya adam, tam manyak çıktı. Öfke kontrolü sıfır. Hatta eksilerde. Ya bir ara gülmemek için kendimi zor tuttum. Acaba benim jip dükkânına sağır mı dersin? Ben de gireyim. <gülüyor> <gülüyor> sağır sağır. Hatta babam beşik de, para da almıyor. Ay zavallı yumurtacı. Ay, bayağı da ezikmiş ha. He. Ay hem ezik, hem sinirli. Tam varoşun teki yani. Ee, siz ne yaptınız? Alo? Ha hayatım bak ne diyeceğim sana. Bu akşam Amerika'dan küçük bir heyet geliyor. Biri de benim arkadaşım Harvard'dan Jeffrey. Beraber hem yemek yiyeceğiz hem iş konuşacağız. O yüzden bu akşam buluşamayacağız gibi hayatım ya. Sen arkadaşlarına takıl istersen ha. Tamam.